Hoca diyor, siz bunları konuşuyorsunuz diyor. Bilim olarak ne ürettin ki diyor. Ya 1 milyon tane üniversitede eğitim gören adamlar var. Fizik, kimya, astronomi, biyoloji, jeoloji, Boğaziçi'nde vesaire. Ya onlar bilim üretecek, ben dinden bahsedeceğim. Asker vatanı koruyacak, mimar proje çizecek, doktor teşhis yapacak. Doktora bilim olarak ne ürettin? Mimara proje çizmekle uğraşma, bilim olarak ne ürettin? Askere öyle dikilmekle olmaz, terör peşinde koşmakla bilim olarak ne ürettin? Bu mu şimdi, mantık mı bu? Ya böyle sefih insanlara çattık ya. Laf diye konuşuyor ya, insanlıktan çıkmış. Ya onu gideceksin laboratuvardaki adama söyleyeceksin ya. Ha ben laboratuvarda çalışsaydım bilim üretirdik. Zaten üretenler var. Bu zamana kadar heykel ürettiler. Şimdiki Allah diyenler de bilimi üretiyorlar. Allah ilham etsin, daha büyük kabiliyetler nasip eylesin. Uçaklarda uçuruyorlar, İHA SİHA'da yapıyorlar. Allah diyenler yapıyor. Heykelciler yapmıyor bunları. Ha onu da konuşalım artık ya. Üretiyor işte. Yine ben üretiyorum yani. Kurban olduğum Rabbim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah vatan hainlerinden, din düşmanlarından bizi kurtarsın. Hadsiz herifler. Hadsiz. Ne diyeceğim başka?